Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte Stickman Party oynayacağız. Bunda nasıl oynanacak bazı bilgiler vereceğiz size. Şimdi yanımdaki yani kuzenim Tuna kanalına
Yani zaten kanal benim.
şöyle diyeyim. Benim yaşımı yazacağım buraya.
Kanal benim yani.
Şuraya 13 diyorum. Ona bekliyoruz. Bunu topluyoruz arkadaşlar. Bugünlük ödül olarak veriliyor. Sonra mağazaya geleceğim. Adım Esin bu arada. Kendimi tanıtmadım. Adım Esin. Soyadım Çiçek. 7. sınıfa gidiyorum. Öyle. Yani ben kırmızı olarak adımı Esin yaptım. Mavi de
Şu benim.
ha. Bu Tuna. Hayır, bu bendim. Hı. Evet.
Yeşille mavi o zaman.
Tamam.
Ayarladık.
Tamamdır. Şimdi ayarladık. Tamamdır. Çıkıyoruz.
Çarkımız da var.
Şimdi çarkımızı, evet, bunlar da günlük veriliyor.
Bu da günlük veriliyor.
Çarkımızı çeviriyoruz. Bakalım günlük hediye olarak ne gelecek.
1000 gelecek.
300 geldi.
300 geldi.
Bu da iyidir. Kısa günün kârı diyorum. Bunu topladık zaten. Şampiyonluğa girip iki kişi olduğumuz için 2'ye 2 kişi yapıyorum. Normalde botlarla oynuyoruz ama size göstermek için hayır diyeceğim. Şampiyonluğa girip 9'a basıyorum. Ne kadar oynamak istersek. Şimdi oyun rastgele seçmek istemiyorum. Çünkü rastgele de bazen 2-3 kere falan çıkabiliyor. O yüzden biz seçeceğiz. Ben bunu seçmek istiyorum.
Ben de arkadaşlar dinamit seçmek istiyorum.
Ben de patlayıcıyı seçmek istiyorum.
Ben buradan en sevdiğimi seçiyorum. Haziran.
O zaman ben de balık tutmayı seçiyorum.
Buradan polis takibi seçiyorum.
Ben de meyve hafızası.
Gladyatörler seçiyorum.
Gladyatörler seçti. Ben tehlikeli alan seçiyorum. Arkadaşlar bir dakika anlatayım size oyunu.
Ha.
Şimdi buradan hayalet çıkıyor ve bizi kovalıyor. İlk kimi kovalarsa o da hayalet olup diğer kalan kişi kazanıyor. Başlıyoruz. İşte bana geliyor şu anda. Şu an Tuna'ya gidiyor.
Bana geliyor arkadaşlar.
İlk bana geldi arkadaşlar.
Orada duvar olduğunu anlayamamışım arkadaşlar.
Kaçamadım. Ben de. Şimdi dinamit Tuna'da. Tuna bana gelme. Tuna gelme bana.
Arkadaşlar bu oyunda dinamitleri birbirlerimize verip Birbirimizi patlatmaya çalışıyoruz.
Yes be. Ben kazandım bunu da.
Ben yetişemedim.
Bana vermeye çalışıyor. Ben de kaçıyorum. Onun amacı da bu. Onun elinde patlaması. Bana verince de bende patlaması. Ama ben onu Tuna'ya yetiştirmem gerekiyor. Şimdi bunda da arkadaşlar böyle kırmızı yanan yerlere gitmeyeceğiz.
Kırmızılar patlıyor.
Beyaz kalan yerlere gideceğiz arkadaşlar. Yoksa patlıyor buralar.
Arkadaşlar az kalsın dikkatim dağılır ölüyordum ama ben kazandım.
Ben de az kalsın. Evet. Hareket ettiremedim, bazen donuyor çünkü. Dün biz oynamıştık. Dün de ilk sefer ben yendiğim için taş bende. Bu da arkadaşlar hazine bulma. Hazine bulmayı seviyorum. Sadece şunu sevmiyorum. Yani çok fazla şey var. Emek harcaman gerekiyor.
Arkadaşlar ben hazineyi buldum.
Evet, buldu.
Ben kazandım.
Ben 3'te kaldım arkadaşlar. Ama bu turu ben kazanacağım. Bunun da sonuna kadar arkasındayım. Balık tutmada ben tabii ki de.
Arkadaşlar ablam balık tutmada produr.
Şu deniz anasına dikkat etmemiz gerekiyor. O deniz anasına değdiğimiz anda sanki bir elektrik çarparmış gibi gelmiyor balıklar. Tuna benim balıklarımı da alma yani.
Ve arkadaşlarımızdan balık da çalabiliyoruz. Onu söyleyecektim. Söylemeyi unuttum. Yanlışlıkla da falan alabiliyoruz ben yani. Atıyorsunuz mesela aynı anda attınız, onun balıkları size de gelebiliyor bazen.
Evet.
Bak mesela aynı durum bana şu an oldu. Ve çekme ayarına göre o kadar uzağa atıyor.
Böyle evet arkadaşlar, o kadar çok basarsanız ne kadar o kadar uzağa gidiyor.
Çok yakınında bir balık var. Bu kadar çekebilirsin aslında.
Yani dibinde bile varsa dibinde yani ben kazandım arkadaşlar.
O kadarcık değil, pardon.
Hep böyle evet birazcık dondu, o yüzden geç oldu, kusura bakmayın.
Donduğundan geç oldu.
Şimdi
Sen altısın.
biliyorum.
Açıyor. Ben ablamı geçiyorum.
Bakalım kim aranacak? Ben aranıyorum arkadaşlar.
Sen bana polisini vermeye çalışacaksın. Ben de burada kaçacağım.
Ben evet.
Polisinden ama sen patladın. Polis sana çarptı, patladın. 12 puanla kazanabilirim ya da meyve hasısı.
Şöyle. Şimdi üzüm, portakal, kiraz. Şunları aklımızda tutacağız. Portakal, üzüm, ay kiraz, üzüm. Bak portakal, kiraz, üzüm. Hangisi çıkacak? Üzüm, portakal, kiraz.
Arkadaşlar üzüm çıkarsa direkt yanımda. Portakal.
Portakal.
Biz bununla takım çalışması diyoruz.
Ama benim yani fikirlerimi çalmış oluyor Tuna. Çünkü ben ezberimde tutabiliyorum. Kivi, bu. Elma, karpuz, kivi. Elma, kivi, karpuz. Elma, karpuz, kivi. İşte.
Lan. Burada inşallah buradadır.
Elma.
Yes.
Yes. Arkadaşlar iki tane bulmuş. Karşı karşıya.
Üzüm, ananas, elma, portakal. Üzüm, elma, ananas, ananas. Öyle geliyorlar zaten. Ananas gelir inşallah da.
Ananas arkadaşlar. Ananas, ananas, üzüm.
Üzüm. Allah. Şurada mı?
Ben düşeceğim, bir düştüm. Ben düştüm arkadaşlar.
Yes. Arkadaşlar bu oyunda da demiştim. İyiyim diye.
Bu kaçıncı oyun bilmiyoruz.
Artık sona yaklaştık arkadaşlar.
Bundan sonra benim oyunum geliyor. Yani bu.
Aa, bunu bilmiyordum bu arada.
Bunda abla.
Haha biliyorum. Yok şey, bunu seçtiğimiz aklımdan gitmiş, onu dedim. Yani bunda da dikenler var ya arkadaşlar, onları birbirimize şey yapıp öldürmeye çalışıyoruz bu.
Yani ben ablamı direkten anlatırken öldürdüm.
İşte böyle bir şey kardeşim var.
Buradan da böyle öldüm. Ya!
Ben de böyle gidiyorum. <laughs>
Görünmez olması çok kötü arkadaşlar.
Evet arkadaşlar çünkü evet.
Bazen de ayarlayamıyorum. Ve bazen uçak hızlı geçiyor. Uçak geçince görünmez oluyor. Bak mesela ben öldüğümde direkt kapandı.
Evet arkadaşlar, şimdi birazdan açılacak.
Bu bir hile. Bu bir hile olarak sayılıyor. Şunun dibine gezerseniz görürsünüz.
Ben kazandım arkadaşlar. Az önce ölüyormuşum az kalsın. Tam dibinde durmuşum. 12 puan aldım.
Ben kazandım arkadaşlar.
Evet. Tebrik ediyorum. Şimdi arkadaşlar ikinci tura başlıyoruz. Bakalım.
Annem kahvaltı dedi.
Evet arkadaşlar, biz kahvaltımızı yapacağız. İyi günler.
Ha, şimdi böyle.
Şimdi ikinci seviyeye geçtik. Civciv olarak hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
İkinci turu da başka bir videoda yapacağız.
İkinci turu buradan devam edeceğiz. O iki turu bakalım 1'e 1 mi bitecek yoksa 2'ye 1 mi bitecek?
Durdurabilir aslında. Durur, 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 durur.
Şimdi
Var. Arkadaşlar videoyu kapatacağım. Şarjı biter diye korkuyorum. Sonra hiç video çekmeyip sizin kötü yorum siz yani neyse. Görüşürüz diyorum. Bay bay.